İkinci kattaydı abi.
Hop gördüm. Gördüm, bırak. Hadi eyvallah mahallene abicim. Arkada iyi droplar.
Selamun aleyküm.
Aa tepede. Tepede. Ölür müsün?
Mükemmel.
Bum be. O yattı. O da yattı. Tamam gel. Nice one. Ben sizi çağırmıştım zaten kardeşlerim. Al bakayım şunu. Lobide görüşmek üzere değil çünkü ben de lobiye dönüyorum abi. Ben de aşağı indi, manyak bu.
Tamam ben şöyle.
Hop sağlı sollu. Of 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 of. İstediğin kadar doşla kardeşim. Kaçamam kurtulamam bu sniper'dan. Kendine gel. Yoktur öyle bir dünya yoktur. Sana o dünyayı yasakladım. Abicim. Doçlarken yılan dansöz gibi dans ettirip gördüm. Keklik gibi yatır orada. Keklik gibi yatır. Bum degende. Olmadı. Hadi. Ve bak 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 nasıl bakar, nasıl bakar bak yılan tıs. Düş aşağı. Bu ne kaçak köçek oynamaktır be kardeş. Ulan insanlık ölmüş be. Kesin arkadaş. Şu şekilde zevk alıyor musunuz lan oyundan? Çok ciddi soruyorum yani. Şu şekilde yatarak bu oyundan zevk alıyor musunuz abi? Bak bunu ciddi anlamda yatan izleyicilerim varsa onlara da söylüyorum. Bu şekilde oynamakta kulaklık kullanmadan oyunu kazanmaya çalışacağız. Selamun aleyküm. Hop hop adam var. Oh man. Çok güzel, çok güzel. Adamı iyi ki de tam vaktinde dönmüşüm ya. Bu da mı yılan yapıyor? Aha gördüm bir tane adam. Gördüm. 7. Ölmedi. Şurada. Yes! Yılanlara karşıyız kardeşim. Ha, oradan mı sıkıyorsun bana?
Tut şunu.
Güzel. Güzel. Oradan bekle.
T yok mu abi? Yok.
Oğlum bir salın beni ya. İyi oynadık ama buraya kadardı gençler.
<laughs> Kim indirdi biz buraya? Ali mi indirdi? Hadi. Hadi abi. Bir kişi kaldı. Sağda. Değil mi?
Yalnız
Helal olsun abi ya.
Ne oluyor? <laughs>
Dağıttı. Bot taklidi yaptı.
Bot ne yapıyorsun? Şu adamlar çok sıkıntı ya.
ben oyunu yarım saat önce indirdim. Helal. Ali biz oyunu oynamıyormuşuz ya baksana.
Vallahi.
Yatın lan aşağıya. Öğreneceksiniz lan oğlum, siz kimsiniz benim takım arkadaşlarıma ya? Alo, alo. Yallah lobiye. Oğlum. Aha.
İnşallah.
Araç geliyor.
Geliyorlar. Bak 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 bak.
Ölmedi mi o?
Ölmedi.
Yok. Yatmış arabanın dibine yatmış.
Bunun yerde bir adam vuramadın sen ya. Aç kafayı bana. Aç kafayı bana. Aç.
Üç kişiydiler Barış.
Oo, Türkiye Ammar. Lan oğlum lan. Psikopat mısınız? <laughs> Kime niyet kime kısmet vallahi. <laughs> Arkadaki adam gitti yanlışlıkla. Gerçekten. Bir saniye.
Ben de yedi abi.
Bomba attı bir tane oraya. Oo, bomba mı patlattı hepsini?
Hepsini sen aldın abi.
Bomba mı patlattı hepsini? Oğlum ben böyle bir bomba görmedim ya. Direkt bir squad easy. Easy. Bomba. Oğlum ben bombalar çok seviyorum ya. Bir daha. Çek bombayı. Yolla gitsin. Çek bombayı. Devam devam devam. İlla çıkacak. İlla yiyecek. İlla. <laughs> Adam bir adam bombardıman. <laughs> Oğlum bu adam <laughs> bulduk. Kim bu? Sen buldun. Kim buldu?
Ben.
<laughs> Bir adama rahat, bak rahat. Bende bir 10 tane bomba vardı, bittiydi. 8 ya da 7 hatırlamıyorum. Rahat 10-15 tane bomba attık. <laughs> Bu arada son adama işkence. Gerçi elektriğe öleceksin. İkisinden birisini seç. Hop. Gayet güzel bir oyun oldu. Gerçekten. Etrafa. Çok ileride bir tane anlamsız bir araba var ama. Ezme beni.
Araba. Araba.
Selamünaleyküm.
Güzel.
Tamam bekle.
Yaptı.
Hepsi öldü.
Yat yat.
Nice one.
Yes.
Hop adamı gördüm. Manyak psikopat. Bay bay. Adam işte yani yılan yaparak da oyunu kazanabilirsin. Yani yılanlaya yılan. Bu arada nerede sıktığını anlamadım. O yüzden geri geri. Geri. Bu adamlar sıkıntılı. Hop adam var. Ulan ne yapıyorsun manyak? Arkadaşlar bu oyundan böyle neyi zevk alıyorsunuz ya? Hop benden de düştü. Hop bir tane daha attım. Hop bir tane daha attım. Hop. O sağdaki adamı da biz öldürseydik. Hayır. Neyse. Durdu soldaki takımı. Teşekkür ederiz. Nerede abi adam?
Tam o taşta abi.
Göremiyorum. Bakıyorum. Gördüm. Of yedi benden düştü. Al şunu da. Tamamdır hadi mahalleye abi. Öyle koşar adımlarla ilerlemeyeceksin. Zıplaya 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 zıplaya. Ha. Altta da gemi var. Bir dakika. Hop. Göremiyorum. Abi adam seninle bir skopsuz challenge yapıyorsun. Vurdum ama gitmedi. Gel buraya. Yes be! Uf! Abi! Bombalar mı? Bomba var mı? 8x hiçbir şey kullanamıyorum. Allah'ım çıldıracağım. Hadi. Erkek kapışması. Yumruk yumruğa. Bir dakika. Böyle bir bomba atacağım. Oh man! LeBron James bombasıyla. LeBron James'in bombasıyla bam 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 bam. Nasıl? AVM ve 8x. Karşısında durabilecek hiçbir şey yok abi bunun. Hop. Oh man. <laughs> Bayağı iyi. Bayağı iyi oldu bu. Temiz bir yere gideceğimiz çık. Bak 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 bak. Ölmedi. Bay bay. <laughs> O da gitti. Çok güzel abi. Çok güzel. Skopa ne gerek var be arkadaş? Ulan Allah bize göz, nizam her şeyi vermiş. Şu 4x'i görünce de almamak gerçekten çok koyuyor bana şu an. Bir dakika. Hop. Baba bak hareketlere bak. <laughs> Oğlum orada birileri var. Ne yaparsınız? Çok açıktan vuracağım. İnşallah etraftan beni bir adam temizlemez. Sen bir yat aşağı. Sen bir yat hatta şöyle bir tane daha vurayım sana. Hatta seni kaldırmasınlar diye şöyle bir tane daha sıkayım, tamam olsun bu iş. Artık bu dakikadan sonra araba kullanmama çok da fazla bir ihtiyaç yok. Seni gördüm. Hop. 7. Bir tane daha yerse ölecek. Bay bay. Çok güzel abi. Şöyle artık bekleyecek. Hop. Artık yeter. 1 2 1 2 okey ama bundan sonrası yeter abi. Yat aşağı. Sen daha bakıyorsun ama lan. Seni tekler miyim ya ben acaba?
Tamam o da gitti. Abi minik canla yaptıkları mı? Kal olduğun yerde. Öl artık.